Merhabalar, yeni bir video serisine başlıyoruz. Bu seride analitik alan bölme sorularını kullanacağız. İlk sorumuza başlayalım. A, B, C, D, E, F bir düzgün altıgendir. Orijinden geçen bir D doğrusu altıgeni eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. Şimdi bunun ne demek olduğunu anlayalım. Eğer orijinden geçen bir doğru altıgeni iki eş parçaya ayırıyorsa bu doğru kesinlikle ve kesinlikle düzgün altıgenin ağırlık merkezi, yani köşegenlerin kesim noktasından, ki buna G diyelim, geçmek zorundadır. G'yi gördüğümüz zaman benim aklıma hemen dik inmek geldi. Dikinersek iki eş parçaya böldük. Bunları 1, 1 diyelim. Peki eğer ben A ile G'yi ve G ile B'yi birleştirirsem ABG üçgeni kesinlikle eşkenar üçgen olduğunu biliyoruz. ABG eşkenar üçgen. O halde 60'ları yazdım. 30'ları yazdım. Bakın ne oluyor? 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısında kök 3 olduğunu söyleyebilirim. Demek ki düzgün altıgenin bir kenarının 2 olduğunu söyleyelim. O halde AF de 2'dir. Hemen açı yazmaya devam. 60, 30. 90'ın karşısı 2, 30'un karşısı 1. Yine 60'ın karşısının kök 3 yapacağını söyleyelim. Şimdi bana G noktasının koordinatları lazım. Bakar mısınız? X'i kaç, Y'si kaç? X'i 2, Y'si kök 3. Peki zaten orijinden geçiyor mu? Evet, 0'a 0'dan geçiyor. Doğrunun hemen eğim formülünü hatırlayalım. OG doğrusunun eğimi y'lerin farkı bölü x'lerin farkından kök 3 eksi 0 bölü 2 eksi 0'dan. O halde aradığımız eğim kök 3 bölü 2 olarak bulunur.